Herkese selam. En son split metodunu görmüştük. Bu dersimizde ise slice metodundan bahsedeceğim. Slice metodu bir diziden, array'den veya bir string'den belirli bir kısmı seçip yeni bir dizi veya string olarak döndürmek için kullanılan bir yöntem. Orijinal veri üzerinde yine değişiklik yapmıyor. Zaten slice İngilizceden Türkçe dilimlemek anlamında kullanılan bir kelime. Mantığı şu arkadaşlar. Mesela bir tane slice diye bir yazım, string diye bir yazımız olsun. Ben burada bir başlangıç ve bitiş değerini belirterek örneğin birinci değerden, yani birinci indeksten başlayıp bir, iki, üç, üç indekslik bir yazı almak istiyorsam bu ifadenin içerisinde slice metodundan yararlanıyorum. Sözü daha fazla uzatmadan uygulama yapmaya başlayalım. J S klasörüm seçiliyken yeni bir klasör oluştur diyorum. elli bir slice ve yanına da string veri tipi yazıyorum. Klasörüm seçiliyken yeni bir dosya oluştur diyorum. index nokta H T M L ve yeni bir dosyada oluştur diyorum. app nokta J S. Index H T M L dosyama geliyorum. Ünlem yapıp enter'a basıyorum ve script dosyamı sayfama import ediyorum. Dosyamızın ismi de app nokta J S'ti. Şimdi basit yine temel bir kullanımdan başlayalım. Derslerimizi zorlaştıralım. Let text diye bir tane değişkenimiz olsun. Hatta ilk başta bir dizi ile başlayalım arkadaşlar. Elma, burayı hızlıca kopyalayalım. Armut, kivi, portakal, muz ve çilek olsun. Şimdi ben let new text diyerek yeni bir tane değişken oluşturayım. Eşittir. Text nokta artı split değil, slice metodunu kullanıyorum. Diyorum ki sen bana bir dizinin içerisindeki bir ile üçüncü ne yap diyorum, indeks numarasına sahip olan elemanları bana getir. Console nokta log new text diyelim. Şimdi index H T M L dosyamızda open with live server deyip sunucumuzu başlatıyoruz ve sağ tıkla incele, konsol kısmından bakın array'de iki tane eleman oluşturuldu. Ne oluşturulmuş? Armut ve kivi oluşturulmuş. Gelin bakalım. bir ile üç arasındaki bakın sıfır, bir, iki, üçü dahil etmiyor arkadaşlar. Buraya dört yazarsanız bu sefer ne yapacak? Portakal da dahil edecek burada olduğu gibi. Yani bir, örneğin şuraya iki, dört yaparsam bu sefer ne yazacak bize? Kivi ve portakalı yazacak. sıfır, bir, iki, üç, dördüncüyü dahil etmiyor. Peki orijinal üzerinde bir değişiklik yapıyor mu? Hemen gelip bakalım. Console nokta text ve diyelim bakın herhangi bir değişiklik yaptı mı? Yapmadı. Zaten dersin başında da bundan bahsetmiştik. Let eşittir text iki ne yazsın? JavaScript yazsın. Sadece dizilerden kullanıyoruz? Tabii ki de hayır. Let new text iki olsun. New text iki slice kaçtan kaç arasını alalım? sıfır virgül dört diyelim. Bakın gelin sayalım. J sıfır, A bir, V iki, A üç.
Java'yı alıp bize döndürecek. Gerçekten de öyle mi? Console nokta log new text iki dediğim zaman bakın Java'yı bize döndürdü. Bir illa ne olmasına gerek yokmuş arkadaşlar. Bir dizi olmasına gerek yok. Şöyle yorum satırını alırsak daha net göreceksiniz. Java'yı yazdırdı. Java üzerinde de herhangi bir değişiklik zaten yapmıyor arkadaşlar. Bunu söylemiştik. Peki devam edelim. Mesela şu örneği alalım arkadaşlar. Bir şey göstereceğim ben sizlere. Artık yorum satırından çıkarabiliriz. Ben burada başlangıç değerini belirttim ama bitiş değerini belirtmek zorunda mıydım? Hayır değilim. Bakın ikinci eleman ne? sıfır, bir, iki. Birden sonrasında ne yapacak? Alıp ekrana yazdıracak. Gelin bakalım. Kivi, portakal, muz, çilek. Bakın sıfır, bir, ikiden sonrasını aldı. Bitiş belirtmediğim için eğer bitiş belirtseydim örneğin beş yazarsam virgül beş bir bitiş oluyor. End parametresi var ama ben bitiş belirtmek istemiyorsam bakın hepsini yazıyor. Peki burada da aynı şekilde, yani ben buraya iki yazsaydım sıfır, bir, iki JavaScript yazacaktı bize. Bakın JavaScript yazdırmış olduk. Peki şu örneği mesela ben parametrem kaç tane? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Ben parametrenin dışına çıkıp altıdan başlayıp on, ona kadar yazsın deseydim böyle bir parametre var mı? Yani bu kadar var mı içerisinde? Tabii ki de yok. O zaman ne yapacak? Boş bir değer döndürecek. Şuraya kaydedelim. Bakın boş bir değer döndürdü ve uzunluğunda sıfır olduğunu söyledi. Evet, yine JavaScript'te çok kullanılan bir metottan bahsettik. Slice metodundan bahsettik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.